Merhaba sevgili Yengeç Burcu ve Yükselen Burcu Yengeç Burcu, Ay Burcu da Yengeç Burcu olanlar da izleyebilirler. Çünkü illaki enerjiler sizi çeker. Yani Yengeç Burcu olanlar beni izlesinler ve sevgilisi belki partneri yengeç olanlar diyebiliriz. Evet, bu arada sizlerin de Mart ayını inşallah çok güzel geçirirsiniz. Hemen anlatmak üzere başlıyorum Mart ayını. Yengeç, çok rüyaların, çok hayallerin, çok güzelliklerin varmış. Bilinçaltın rüyalar ve hayaller yoluyla sana mesajlar gönderiyormuş. Diğer kartlarını da seçelim ve ona göre yorum yapmaya başlayalım. Bu arada tabii ki beni artık Neslihan Şirin Hayat bu kanalımdan da takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hala abone olmadan ilk beni izleyenler varsa lütfen önce abone ol tuşuna basınız efendim ve benden haberiniz olsun. Instagram hesabımda tabii ki Neslihan Sirine. Yengeç Burcu ne kadar güzel çıktı, inanılmaz güzel çıktı. Şöyle kartları görürsen birazdan bunu şimdi böyle bağıra çağıra anlatılası kartlar çıktı gerçekten. Rüyalar varmış, rüyalar, hayaller, bilinçaltın rüyalar ve hayaller yoluyla sana mesaj veriyor. Oluşulabilir gerçeksi rüyalar göreceksin. Hayallerin iradenden daha güçlüdür. Evet, hayaller iradeden daha güçlüdür. Ben her zaman derim. Birazcık çok mu mantık yapıyorsun? Bu kart çıktığına göre çok mu böyle hayatında mantıken bakıyorsun, yani materyalist bakıyorsun. Yani biraz hayaller olarak bak ya da fazla mı hayaller? Ama yok, bu eksik olan çıktığı için biraz hayaller kur, biraz ritüeller yap. Yani materyalist derken yanlış anlamayın. Duygusuzca da demek istemedim ama biraz fazla mantık yapmanız gereken bir olay karşısında olabilirsiniz ya da işte fazlaca öyle de olabilir, böyle de olabilir. Rüyalarda olabilirsiniz. Bunun dengesini bulmanız gerekiyormuş. Evet, olumlamanız geldi. Hayallerim ve rüyalarım yoluyla sezgilerimi kullanarak hayat yolumda güvenilir bir şekilde ilerliyorum. Ay çok güzel çıktı. Bu da bana zenginlik, para, huzur, aşk getiriyor diyebilirsiniz. Evet, şimdi kartlarımıza bakarsak bir kere sizin elementten bir kart çıkmış. Bakın su elementinden ve artıdan da kupaların yani kupaların ası çıkmış. Bu ne demektir? Hadi bakalım şans şans üstüne şans gelsin sevgili yengeç burçların üzerine. Bakın yakınınıza getiriyorum ki görün diye. O kadar güzel ilahi yardım, bir güvercin bir haberle gelen yardım, yurt dışı işleri şans sizden yana olacakmış. Ve siz bu Mart ayını çok güzel geçireceksiniz. Bakın kendinizi kötü etmeyin, kendinizi Yani duygusal eziyet etmeyin, acıdan beslenmeyin sevgili Yengeç Burcu. Şimdi burada bakar mısınız? Zafer zafer üstüne, hadi bakalım zafer de gelsin Yengeç Burcu'na. Şimdi bakış açınızda da zafer var. Mart ayının ortasına doğru da 3 şekilde 3 tane güzel yerden haber geliyor. 3 tane çok sağlam dayanağın var demek. 3 rakamına dikkat et demek. Ve burada da artık Mart'ın sonunda bir güç ve ilahi yardım, dualarının kabulü, mucizevi bir güç, 4 elementin gücü. Yani bu böyle sizin halterle kaldırabileceğiniz, yani böyle bir güç değil bu. Bu ne biliyor musunuz? Bu ilahi bir güç ki bizim en çok sevdiğimiz güç yani. Bu sizin bol bol bu ay yeni aylarda, dolunaylarda ritüel yapın, ilahi gücünüzü kullanın diyor. Birilerini etkileyeceksiniz ya da siz etki altında kalacaksınız ama ilahi gücünüzle sizin dileklerinizi, her şeylerinizi yerine getirebilme, yapabilme gücü size verilecek. Aa, bu çok güzel. Bayıldım. Mart ayının şanslısı olarak sevgili yengeçleri seçebiliriz. Gerçekten inanılmaz derecede güzel çıktı. Evet, şimdi hemen bakıyoruz bakalım sevgili Yengeç Burcu'nun efendim kahve enerjisine. Bakın labirent gibi yollar çıkmış. Şuraya bakın, labirent. Resmen bir labirent. Ve de şuradaki deveyi de siz de görüyorsunuz herhalde. Bakın bir deve. Büyük bir mal mülkün üzerine konma, miras, bir kapı açılacak. Z harfi var, 9 rakamı var. 1, 2, 3, 4. 4 tane açılan bir kapı, V harfi. Ay burada bir şey yazıyor. Ay inanılmaz bir şey yazıyor. Aa, burada çok güzel bir şey yazıyor. S aşk mı yazıyor? Yani H harfi de var yani böyle. Hatay'ın H'si. Ya çok güzel. Bakın biri de buradan böyle güzel bir size şey verecek. Ne derler ona? Bir hediye. Bir hediye verecek yani. Bunu da anlatayım. Bunu da söylemeliyim ki Z harfi bugün hep çıkıyor, zenginlik. İki kişi böyle sanki yer sofrası gibi bir yerde oturup muhabbet edeceksiniz. Gerçekten böyle büyük bir mal mülk, variyet evle ilgili olabilir, arabayla ilgili alım satımlarınız olabilir Mart ayı içinde. Hatta burada bembeyaz büyük bir araba çıkıyor. Yani çok büyük beyaz bir, şimdi oradan gözükmüyor olabilir. Aa, burada da çok güzel bir E harfi çıkmış. L, el, el alma gibi, el verme gibi. Yani L harfi de çıkmış burada. Ama deve çok yakın yani Mart'ın girişi hemen böyle. Bir de trafik polisi böyle dur der ya, yani birine siz böyle bir dur diyeceksiniz yani bir dakika diyeceksiniz ya, dur orada. Her şey şimdiye kadar böyle senin istediğin gibi oldu ama hani şimdiden sonra olmayacak gibi bir set koyabilirsiniz onun önüne.
Dipte de gülen bir surat çıkmış, çok güzel. Bu da sizin gülen suratınız herhalde. Bazı insanlara siz çok kızgınsınız ama kızışıklık da çıkmış. Yani bir alev alev çıkıyor tepenizden. Bu suratınız gülüyor ama tepenizde bir alev çıktı. Bu sizin şey de olabilir, yani aceleciliğiniz de olabilir. Acele etmeyin, hiçbir şey için acele etmeyin. Gayet güzel olacak her şey. Ve efendim yine dediğim gibi 510 sanki 510 o da olabilir. Yan yana bir şey yazıyor diyorum ya, yani burada K harfi de var. Kastamonu'nun K'sı. Telefon haberleriyle olan labirent. Bir labirentin içindesiniz. Çıkış yolunu çok kolay bulacaksınız. Lütfen yeniliğe evet deyin. Hadi bakalım, dilek tutun. Yeniliğe evet diyenler kazanacaklar. Oo, <laughs> bakın büsbütün olarak döndü. Evet. Burada yine dediğim gibi yurt dışı işinden bir haberiniz var. Kadın ayakkabıları evinize gelecek misafirler olabilir. Ondan sonra ya Yengeç Burcu, Mart senin için bayağı bir şeyli oluyor, yani hengameli geçiyor. Sürprizli sürprizli güzel gelişmelerden sen bile zevk alacaksın ve burada bir de bakın, hani böyle bu nasıl tombiş bir meleği gösteriyor. Hani böyle tombik bir melek çıkmış. Yani hani yaparlar ya böyle figürlerde falan, o şekliyle. O da iyi biri, yani iyi bir kadın figür de olabilir şimdi. Hani belki bazen kanatsız melekler de vardır. Yeryüzünde mesela işte sizin iyilik yarar görebileceğiniz insanlar olabilir. Onlar olabilirler, gelebilirler ve yakın zaman Y harfi çıkmış. Hadi bakalım, inşallah hayırlısıyla her şey Mart ayında gönlünüzce olsun diyoruz sevgili yengeçlere. Ve Instagram Neslihan söyleyemedim bak şimdi. Bugün Merkür'ün ileri harekete geçmesinin ilk günü, hatta durağan kısmı da var. O yüzden biraz konuşmakta zorlanıyorum. Instagram hesabım Neslihan Sirine. Özel açılımlar için videonun altında WhatsApp numaram var. Ve artık Neslihan Şirin ve Neslihan Şirin Hayat iki kanalıma da abone olduysanız desteklerinizi istiyorum. Sevgili Yengeç Burcu, hoşça kalın.